Şubat ayında veya herhangi bir ayın ikisinde doğan çocuklar, Azize arketipine sahip bireylerdir. Bu hassas çocuklar, çevresindeki olayları dikkatle gözlemleyen sakin ve yavaş bir yapıya sahiptir. Başlangıçta yaşıtlarından uzak kalsalar da gözlemlerine dayanarak oyun ortamına dahil olurlar. Aile içindeki sıcak ve uyumlu atmosfer bu çocuklar için son derece önemlidir. Ebeveynler arasındaki ilişki bu hassas çocuk için her zaman kritik önem taşır. Sezgi yetenekleri ve çatışmaları çözme becerileriyle dikkat çekerler. Doğanın ritimlerine duyarlıdırlar ve ayın evrelerine tepki verebilirler. Yaratıcılık ve el sanatlarına yatkın olan bu çocuklar elleriyle bir şeyler yapmaktan hoşlanır. Ancak aşırı yüklenme olmaması için ana konuya odaklanma yeteneği geliştirilmelidir. Doğruyu söylemeyi öğrenmeleri pozitif, dürüst ve müteşekkir bireyler olmalarına yardımcı olacaktır. Hayvanları ve doğayı sevdikleri için evcil hayvanlarla ilgilenmeleri fiziksel gelişimlerini destekleyecektir. Seyahat etmek iç dünyalarını zenginleştirir. Çocuğunuzun zıtlıkları kabul etmeyi öğrenmesi ve şifacı yeteneklerini geliştirmesi onlara sevgi ve anlayışla rehberlik etmekle mümkün olacaktır.